TÜRKİYE'NİN İLK VE TEK Hot Wheels bilgi yarışmasına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sırayla üç yarışmacımız olacak. Sırayla yarışmacılarımızı davet edeceğiz ve kendilerini tanıtacaklar. İlk yarışmacımız Deniz.
Merhabalar, ben Deniz Uluçınar. on sekiz yaşındayım. Üniversiteye gidiyorum. üç dört yıllık bir koleksiyonum var. Bugün yarışmayı kazanmaya geldim.
Merhabalar, ben Seyit Yusuf Yavuz, Hacettepe Üniversitesi'nde nükleer enerji mühendisliği okuyorum. iki yıldır koleksiyonlarla ilgileniyorum. Hot Wheels, majorette vesaire biriktiriyorum. Son bir yıldır da custom work'lerle uğraşıyorum. Bugün bu yarışmayı kazanmaya geldim.
Merhabalar, ben Ahmet Yıldırım. yirmi iki yaşındayım. Bilgisayar programcılığı mezunuyum. Yaklaşık çocukluğumdan beri koleksiyonla ilgileniyorum. Bugün bu yarışmayı bitirmeye geldim.
Yarışmacılarımızı tanıdık. Biraz da yarışmamızı tanıyalım. on adet sorumuz olacak. beş tanesi çoktan seçmeli, beş tane de açık uçlu, yani yarışmacılarımız cevaplarını verecek. En yakın kim cevaba yakın olursa o puanı alacak. Her soru on puandan oluşacak ve yüz puanı tamamlayabilen olacak mı? Göreceğiz. En yüksek puanı alan yarışmacımız yarışmayı kazanmış olacak ve büyük ödülün sahibi olacak. Şimdi ne yapıyoruz? Yarışmacılarımızı yerine yerleştiriyoruz ve sorularımıza geçiyoruz. Çevireceğiniz oğlum, dur. Başlıyoruz deyince siz çevireceğiniz, tamam mı? <laughs> Mert şöyle bakıyorlar. <laughs> İlk yarışmamızın ilk sorusuyla başlıyoruz. Evet, çevirebiliriz. Hot Wheels arabaları ilk kez hangi yılda piyasaya çıktı? A bin dokuz yüz altmış beş, B bin dokuz yüz altmış sekiz, C bin dokuz yüz yetmiş üç, D bin dokuz yüz seksen bir. otuz saniye süreniz başladı.
Dın dın.
Tamam mıyız hepimiz? Şimdi hep beraber aynı anda çevireceğiz ve ilk sorumuzun ilk cevabını alacağız. Çevirebiliriz. <laughs> Evet, çalışılmış bunlara. İlk üç kişi de doğru cevabı bildi ve herkes onar puan kazandı. İlk soru zor muydu? Aranızda yorum yapacak olan var mı?
Çalışıp gelmiştim bu soruya.
Çalış.
Açıkçası evet.
Zaten ilk sorular böyle biraz kolay olacaktı. Ondan sonra ilerleyen zamanda.
Benimki tamamen şans ya.
Şans. Senin?
Ben altmış dokuz diye biliyordum, altmış sekizmiş.
Sen ama doğru cevap vermedin mi?
Doğru cevap verdim ama şıklarda yok olsa giderdim.
Ha tamam, bir an korktum. <laughs> Hazır mıyız ikinci soruya? Tamam. Şimdi ikinci soruyu çevirebiliriz. Hot Wheels arabalarının altında genellikle hangi bilgi yer alır? A. Renk ve üretim yılı. B. Araç ölçeği. C. Model adı ve üretim yılı. D. Hangi seride bulunduğu? Süreniz başladı. Çok hızlısınız.
Evet, bir tık çalıştım.
Sorular kısa bir tık.
Ben sizi sekizinci sekizinci soruda göreceğim. <laughs> üç dediğimde çevireceğiz. üç. <laughs> Model adı ve üretim yılı, model adı ve üretim yılı, model adı ve üretim yılı. üç kişi de doğru cevabı bildi. Hakkında peki yorum olan var mı?
Şöyle hani direkt bunu da görüyorduk.
Hı hı. Ama Hot Wheels arabalarının altında
Yani metal
Arkası.
Metal altında.
Ha, metal.
Arabanın kendisinin altında.
Şansa bilmiş abi.
<laughs>
Şansa bilmişim. Şimdi gerçekten şansa bilmişim o zaman.
Bak şurada aşağıda bir tane görünüyor. Bilerek bilinçli olarak arabanın fotoğrafını buraya koydum. Diyor ki abi zaten burada yazıyor. <laughs> Ben arabanın, arabanın kendisinden bahsettim o yüzden.
O zaman şansa bilmişim abi. Tamam.
Bu arada arkadaşlar düşük bütçeyle yapıyoruz. <laughs> Mikrofonlarımız <laughs> mikrofonumuz vardı iki tane, onlar bozuldu falan filan. Bazı şeyler yaşandı. Bir tane gariban bir mikrofon var. Bu bizim yükümüzü çeker. <laughs> O yüzden yapacak bir şey yok. Üçüncü soruya hazır mıyız? Üçüncü sorumuzu çevirebiliriz. Hot Wheels'ın ilk ürettiği araç hangisidir? Ford Bronco, Ferrari, Nissan Skyline R otuz, bin dokuz yüz altmış sekiz Custom Camaro. Vallahi daha ben soruyu so- okumadan hepiniz cevaplıyorsunuz. Bunlar güzel çalışılmış sorular. Bunlar iyi halleriniz.
Abi bunu bilmeyen koleksiyoncu gitsin etek giysin.
<laughs> Bu kadar da iddialı diyorsun ha. Başka yorum olan var mı?
Basit bir soru. Tahmin edilebilir bir soruydu.
rengi de sorulabilirdi.
Rengi de sorulabilirdi. Güzel. O zaman cevaplarımızı çevirelim. Custom Camaro, Custom Camaro, Ford Bronco. <laughs>
Evet, arkadaş etek.
Abi bu pembe olan değil mi ilk üretim?
Ee, Mert <laughs> Kırtasiye'den bir şu yirmi üç Nisan eteği alabilir miyiz?
<laughs> Etek.
<laughs>
Abi burayı keselim, lütfen keselim.
Abi şurayı keselim.
Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı Custom Camaro bin dokuz yüz altmış sekiz. As- aslında bu soruyu çok kolay bilirsiniz diye düşündüm. Çünkü ilk üretildiği yıl bin dokuz yüz altmış sekiz. Aslında bilinçli yaptım. Hatta bunun yolda gelirken soruyu değiştirelim falan filan çok kolay bilirler dediler. Çok iddialı konuşuldu. Ve e, neyse neyse diyelim. <laughs>
Abi ben pembe olanla karıştırdım ya. Bu
Pembe.
O da o değil ama.
ilk üretim.
Evet, o da o değil.
O da o değil, evet.
Olsun.
Şu an bilgi veremiyoruz.
<laughs> Hazırsak dördüncü soruya geçelim.
Hazırız abi.
Çevirebiliriz. Hot Wheels'ın iki bin sekiz yılında tanıttığı gerçek boyutlu çalışan arabası hangi modelin tam ölçekli versiyonudur? Twin Mill, Hotoroto, Haulerback, King Cuda. Bunu da bence otuz saniye başlatayım. Ne dersiniz?
Bence de abi.
Süremiz başladı. Zor muydu soru?
Tamam abi.
Zordu.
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 Salladım.
Maşallah abi kol böreği gibiyiz. <laughs>
<laughs> Kol böreği. Başka? Başka yorum?
Zor soru ya. Bence doğru çıkmayacak ama.
Hazırsak cevaplar alabiliriz. Twin Mill, Hotoroto, Twin Mill. Bu arada iki doğrumuz var, bir yanlışımız var.
Ben mi yanlış?
Sen yanlışsın, siz ikiniz doğrusunuz.
Sen de bir yanlış yapacaksın ya.
Sorulardan sonra kendinizi şöyle bir alkışlayın, biraz atın ya.
Sen de bir yanlış yapacaksın.
Ha?
Sen de bir yanlış.
Oğlum şu kameranın karşısında şu olay bitti artık değil mi?
Bitti abi ne?
Ha? Adam etek giydi, dans etti, hala burada. <laughs> Şöyle ufak bir sorum olacak. Bu tamamen sohbet amaçlı. Koleksiyonda, yani kendi koleksiyonlarınızda biriktirmeye en çok sevdiğiniz araçlar hangisi? Sırayla başlayalım.
Ben Japon serisini çok seviyorum abi. Yani özellikle Honda Civic. Yani belki vizyonsuz gözükebilir ama gerçek hayatta da çok istediğim bir araba. Bunun modellerinde de bir e, birçok farklı modeline sahibim. Zaten beni koleksiyona başlatan araba da bu. O yüzden çok hoşuma gidiyor yani.
Ya aslında vizyon konusunda herkesin kendi hür iradesi diyelim. Yani herkes istediği aracı toplayabilir.
Aynen abi.
Mesela ben ilk benim ilk araçlarımı görseniz arada işte canlı yayınlarda falan e, bunları gösteriyoruz ama ilk araçlarım benim tamamen fantastik mesela. Yani on beş yirmi aracım, belki elli aracım fantastik. Şu an öylece ayakkabı kutusunun içinde duruyorlar. Sadece hani ilk aldığım arabalar olduğu için. Senin?
Benim de aynı şekilde küçükken on yaşında falan aldığım fantastik araçlar hala duruyor. Ama genel olarak R otuz beş toplamayı seviyorum.
Sen de bendensin.
Evet, çok hoşuma gidiyor. Her farklı kasasını toplamayı seviyorum. Onun dışında Japon ve Porsche ağırlıklı ilerliyorum şu an.
Japon ve Porsche. Senin?
Ben Japon ve Alman biriktirmeyi seviyorum. Ama asıl olarak e, R otuz üç ve Porsche dokuz yüz on bir serisi çok hoşuma gidiyor.
İlk arabanı kaç yaşında aldın?
Yani Hot Wheels mı abi yoksa
İlk arabanı. Hot Wheels olması önemli değil. İlla bir, bir sürü marka var. Hangi markalardan, hangisinden?
ya benim ilk al ben çocukken çok R C araba seviyordum abi. Ee, sü- yani sürekli
Bak bak bizim ekibe biri daha geliyor. Bizim ekibe, R C ekibine biri daha geliyor.
sürekli de kırardım. <laughs> Motorlarını falan açardım. <laughs> Ondan sonra babam tekrar alırdı. Ama yani büyük ihtimal dört beş yaşından beri R C arabayla oynuyorum. Evde de hala birkaç tane var yani.
Ee, ben ilk aracımı doğum günü hediyesi olarak almıştım. Hatta büyük ihtimalle dokuz on yaşlarındayım. Hala da duruyor aracım. O yıldan beri yapıyorum zaten.
Hala, hala duruyor mu?
Evet, hala saklıyorum.
Vay be. Gerçekten büyük başarı.
Ama ben çok hatırlamıyorum ama ya genelde ya Hot Wheels'tır ya da şöyle e, çocukken binebildiğimiz küçük araçlar oluyordu.
Hmm.
Plastik, benim bir tane kırmızı aracım var. Büyük ihtimalle o olabilir. Ailem almıştı onu.
Hala duruyor mu peki?
Hala duruyor.
Vay be.
Binebilen araç hayal de abi ya <laughs> bizim için.
Hazırsak beşinci sorumuza geçiyoruz. Çevirebiliriz. Hot Wheels koleksiyoncularının aradığı Redline serisinin adı nereden gelir? A. Araba renginden, B. Jant renginden, C. Tekerleklerin kenarındaki kırmızı çizgiden, D. Kartonetindeki yazılardan. Bu soruyu birçok arkadaşımız bilememişti. Kendisi de kameranın arkasında şu an gülümsüyor. <laughs>
Abi bunu bu sefer harbiden bilmeyene tek giysin yani. <laughs>
Çalışıp gelen.
Yok abi, çalışmakla alakalı değil ya. Ben bu e, o şeyi çok seviyorum yani. Neyse söylemeyeyim <laughs> şimdi.
Redline'ı mı?
Aynen, Redline mevzusunu çok seviyorum. Özellikle Temu'dan Redline şeyler falan da alıyorum.
Hmm, artık Temu'da muhtemelen Temu'ya da kısıtlama getirmişler.
Aynen gelmiş abi ben.
Hazırsak cevaplarımızı çevirebiliriz.
Tekerleklerin kenarındaki kırmızı çizgiden doğru cevabımızdı. üç kişi de puanımızı aldı.
Alkış yapmayalım mı?
Alkış. Cenaze gibisiniz ya.
Abi bunu yani yanlış <laughs> anlaşılma olmasın, ben göz ucuyla gördüm de. <laughs> Bence bunu kimse bilemez ya.
Çoktan seçmeli sorularımız bitti. Şimdi açık uçlu sorularımız, yani soruyu soracağız. Arkadaşlarımız cevapları altına yazacaklar ve ya doğru cevabı bilen puan alacak ya da doğru cevaba en yakın bilen puanı alacak. Ama şu anki sorumuzda tek bir cevap olduğu için yakın bilme şansları olmayacak. Soruyu gördüğümüzde ne olacağını anlayacağız. Yani toprak olarak falan yakınlık bile kabul edilmeyecek. Haberiniz olsun. Hazırsak çevirebiliriz.
Anlarsın biraz sonra.
Hot Wheels markası hangi ülkede ortaya çıkmıştır? Süremiz başladı.
Buna çalışan vardır bu arada ya.
Bilmeyen elbise giysin abi.
<laughs> Dın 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 dın.
Neyse videoya makara çıktı abi.
Gözümde tütüyor.
Süre ne kadar kaldı ya? Ben düşünüyorum da hala.
on saniyemiz kaldı. Söylediğim gibi toprak yakınlığı sayılmayacak. Hangi ülkede olduğu için abi bu komşu ülkesi abi şöyle falan filan o cevaplarını sayılmayacak, haberiniz olsun. Bu soruda en doğru cevabı bilen. Çevirebiliriz. <laughs> İngiltere, Endonezya'dan Malezya, Tayland. Evet arkadaşlar, üç kişi de doğru cevabı maalesef veremedi.
Abi. Çok şükür Allah'a ya.
Hot Wheels markası hangi ülkede ortaya çıkmıştır sorusunun cevabı aslında bir önceki sorularda vardı.
Almanya.
İlk üretilen Hot Wheels arabası neydi?
Camaro.
Camaro Amerika.
Camaro, Amerika. Ya Amerika gibi bir şey yapabilir mi
Yazacaktım, vazgeçtim ya.
Ben de ya.
cidden ya?
Amerika Birleşik Devletleri'nde ilk üretilen araç Amerika Birleşik Devletleri'nde.
Burada üretim yeri olarak mı geçiyor?
Mehmet de başvurdu bu arada.
Ben de başlıyorum.
<laughs> Kabul etmedim onu. <laughs>
Bu arkadaşa çekiliş çıkartmak gibi bir şey olur da. <laughs>
Hazırsak yedinci sorumuz geliyor. Çevirebiliriz. Hot Wheels hangi otomobil üreticisiyle ilk resmi lisans anlaşmasını yapmıştır? Tekte bilen hemen parmak kaldırdı, tekte bildi. Vallahi ben bilmiyordum, biliyor musun? Ben bu soruyla birlikte öğrendim bunu. Bu arada ha, cevaplarınızı verin. Ben çok konuşuyorum, kafa karıştırıyorum bilerek. Çevirebiliriz. Camaro, Chevrolet, Chevrolet.
Camaro marka değil ama abi.
Ha.
Şimdi
Camaro da marka değil bence abi.
Ben ama otomobil ismi olarak şey yapacaktım. Ya Chevrolet Camaro şeklinde.
Gülüyor bir de ya.
Soruda marka diyor abi.
Ama yazmadım tabii, Camaro yazdım doğru.
Abi otomobil markası diyor.
tamamen en başından zaten elendin. Ee, sizler de tabii ki de yanlış.
Nasıl ya?
Nasıl abi ya?
Değil mi ya?
Yanlış mı? Lisanssız mı çıkartmışlar ilk arabayı?
<laughs> Ya harbiden.
Hayır, ilk resmi lisans anlaşmasını.
Tamam. Chevrolet de yapmış ki ilk araba o. Tamam.
Evet, ben de öyle düşünüyorum ama.
Demek ki yapmamış.
Neyle yapmış abi?
Custom Camaro diyor orada.
O da doğru da.
Doğru diyorsun abi.
Neymiş
Neyle yapmış abi?
Neyle yapmış abi?
bunun cevabı ben de merak ettim.
Ford'la mı yapmış?
Size bir hak daha vereceğim ama doğru saymayacağım.
O zaman verme abi.
Keyfi yani.
Yok, <laughs> dümenden.
Dümenden. <laughs> Dümenden.
Dümenden bir tane daha yazabiliriz.
Abi bu ya herhalde. Vallahi kaçırdık herhalde ya.
Bakacağız.
Neyse ben ne yazacağım değil de.
Bakacağız, göreceğiz.
Bak, bak göreceğiz. <laughs>
<laughs>
Volkswagen.
Volkswagen.
Volkswagen, Nissan. <laughs>
Yemedim abi.
Arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı cevabı Ferrari'ydi.
Ya ne alaka abi Allah aşkına ya.
Nasıl abi ya?
İlk Ferrari'ye mi gitmiş?
Zor bence ya.
Bu da pastırmalı bol böreği olmuş abi. İki soru kaldı ya. Bir tane yanlış yapsana.
İki soru kaldı.
<laughs>
Yok önce ben kazanayım.
Sekizinci soruya hazır mıyız?
Evet.
Evet.
Hazırız abi.
Yarışma nasıl ilerliyor?
Yani benim açımdan iyi gidiyor. Öndeyim çünkü.
Abi.
Güzel gidiyor yarışma. Gayet sakin. Sorular bir tık zor.
Hı hı.
Onun dışında çok iyi.
Çok iyi.
Abi güzel. Biraz heyecanlıyız çıtırdan. Ama güzel yani. Devam ediyoruz.
Güzel.
Arkadaşla kapışıyoruz bakalım inşallah. Ya zor bir soru bildik de arkadaş da bildi. Bilmeseydi <laughs> çok iyi olurdu.
Sekizinci sorumuzu hazır mıyız?
Evet.
Hazırız.
Çevirebiliriz. Dünya çapında bilinen en değerli Hot Wheels modeli olan Beach Bomb yaklaşık kaç dolara satılmıştır?
Abi direkt tekte yazıyor ya.
Şimdi arkadaşlar bununla alakalı bununla alakalı e, belli bir rakam aralıkları var.
Yaklaşık falan yazmıyor.
E, internette ve araştırmalarıma göre şu rakamla şu rakam arasında satıldı deniyor. Açık uçlu bir soru. Yalnız en son satılan belli bir miktar var ve o miktara en yakın olanın doğru cevabı seçilecek.
Hı.
Haberiniz olsun. Ona göre tekrardan cevaplayabilirsiniz. Adam çok ciddi ya. Yemin ederim var ya, Sedat Peker gibi ortalarına oturdu. <laughs>
Ne Sedat Peker'i? <laughs>
Hazır mıyız?
Evet.
Evet.
Çevirebiliriz. yüz elli bin dolar, yüz elli bin dolar, sekiz yüz otuz iki bin dolar S.
Abi bu kadar ucuz değil ya.
Tamam, şimdi seninle başlayalım.
Bu kadar.
sekiz yüz otuz iki bin dolar S. Sana yazdıran neydi?
Abi ben sekiz yüz bin falan diye hatırlıyorum. O yüzden öyle yazdım.
sekiz yüz bin dolar diye hatırlıyorsun.
Aynen.
Evet. Sen?
Abi ben bunu biliyordum. Çünkü uzun zaman ChatGPT'ye sormadım abi.
ChatGPT'ye sordun. <laughs>
Ben bu yabancı antika programları var
Hı hı,
Patladık
ya, onları
ha.
ya.
takip ederim. Oradan görmüştüm ben bunu.
Peki Beach Bomb sizce e, bu kadar para edebilecek bir araç mı?
Evet.
Hayır.
Ben model olarak bakacaksak değil.
Abi ilk biliyorum abi, arkasında sörf tahtası olan ilk ama o prototip olarak iki, iki ya da üç tane ailelere verildi zart zurt, o araba değil mi?
Beach Bomb'u biliyor musun? Heh, Surf'ta. Hı hı.
Bence
O aynen aynen.
Ve hatalıydı galiba.
eder da abi.
Hatalı, evet.
Aynen.
Doğru cevabımız yüz elli bin dolardı.
Ben bunu hatırlıyorum.
İki tane <laughs> artımız, iki tane on puanımız var. Artı diye yapıyoruz, buraya artı yapıyoruz da. İki tane on puanımız var. Bir tane eksi on puanımız var. <laughs> yüz elli bin dolardı sorunun doğru cevabı.
Buyur abi. Neyse iki soru daha var abi.
İki soru daha var. Aynen öyle. İki soru daha var.
Abi biz hiç çalışmadık. Adamlar ChatGPT'ye sormuş. Yok ben tarihe çalıştım.
Ya on yıldır koleksiyon içindeyim.
Ben evden çık, ben işten çıktım geldim abi buraya.
<laughs> Adamın mesaisi bitti. Mesai çıkışı buraya gelmiş.
Benim yer sınavım var.
Ne sınavın var?
<laughs> Kitap şeyi de. Ya salı günü finalim var.
Finaller bitmedi mi daha?
Yeni başlıyor abi, bu hafta
Ya şey hazırlık olduğu
Öyle mi?
başlıyor.
için benim.
Hmm. Hepimiz üniversite okuyor muyuz?
Evet.
İkimiz okuyoruz abi.
Sen ha bitirmiştin.
Ben mezun oldum.
Şimdi ne yapıyorsun?
İş arıyorum.
Ahmet! Bak düşme ha!
Arıyorsun.
Evet. <laughs> Mezun olmaktan daha zor.
Bu yarışmadan daha zor olduğuna kesin eminim de.
Hazır mıyız dokuzuncu sorumuza?
Hazırız.
Resimde görünen araç hangi koli ve yılda gelmiştir? otuz saniye süremiz başladı.
Komple salladım ya.
Herkes salladı bunu.
Fena salladım yani.
Herkes salladı mı? Evet arkadaşlar, tam otuz saniyemiz doldu, onu bekliyordum. Hazırsak cevapları alabiliriz. iki bin on sekiz N case gelmiş, iki bin on dokuz A case gelmiş, iki bin yirmi üç D kolisi gelmiş. Sorumuzun cevabı... <laughs> Çevir. En yakın.
Ha, pardon.
<laughs> Göz göze bakıyoruz da sadece. Evet arkadaşlar, sorumuzun cevabı iki bin yirmi bir K kolisiydi.
En yakın benimki abi.
Yalnız en yakını şimdi hesaplayacağız. iki bin on dokuz ile iki bin yirmi üç tam ortada kalıyor. O yüzden harfler alfabetik bakacağız.
Alfabetik bakalım.
Sen A yazmışsın, sen D yazmışsın. O yüzden sen puan alıyorsun. İki tane eksimiz var maalesef.
Ben
Şimdi ne oldu abi?
Doğru cevap neydi?
biz seninle eşit.
iki bin yirmi bir K kolisi.
K kolisi.
Daha eski değil miydi ya? Ben daha eski diye hatırlıyorum ama.
A'dan geriye doğru sayarsak alfabede
<laughs>
Abi sen hala birincisin ya.
A gelmiyor abi. <laughs> Mantıken öyle olması gerekmiyor
Sen hala birincisin.
Ben yok ya hala birinci.
mu?
Ha evet doğru.
Birincisin.
Fotoğrafı da güzel basmışsın Mehmet. Teşekkür ederiz. Eline sağlık.
Abi muazzam bir araba bu arada ya.
Değil mi? Ha?
Bayılıyorum şuna.
Evet, çok güzel araba.
Bu mu?
E K S dekalli Type R.
Burada var ya. Mert bu
Şurada arkada vardı.
Aynen şurada bir yerde var.
bitti mi?
Şurada arkada vardı. S T H'ların olduğu yerde.
Set. Fakir versiyonu yok mu? Ya ben de zaten buraya S T H'ını koymuştum. <laughs> Son sorumuza hazır mıyız?
Evet.
Ve son sorumuzu da sorduktan sonra sizlerle ufak bir sohbetimiz olacak. Yarışma hakkında yorumlarımızı alacağız. Sonra hediyelerimizi takdim edeceğiz. Ondan sonra evimize gideceğiz. Saat kaç oldu? on olmuş. Hazırsak çevirebiliriz. iki bin yirmi beş C kolisi T H modeli hangisidir? Soruyu bilen olursa modeli ona hediye edeceğim.
Cebimde bak. Vallahi cebimde. <laughs>
Abi makara yapma Allah aşkına.
Vallahi cebimde, billahi cebimde.
Abi, korkutma.
Biraz daha
Abi bir bakabilir miyim?
Bu soruya doğru <laughs> Sorumuzu tekrar sorabiliriz. iki bin yirmi beş C kolisi T H modeli. Hatta herkes çok uzak bu soruya. Sizlere şöyle ufak bir bir market yirmi üç Nisan'da bir indirim yaptı.
Evet.
Ve o marketin indirim yaptığı kolilerin olduğu koliydi. Benim de hatta videolarım arasında.
İsmini bilmiyorum. Çizsem olur mu? <laughs>
O olur.
Nasıl yani abi?
Çizsem mi?
<laughs>
Abi o nasıl oluyor ya?
Ben de burada bir araba çizebilirim.
Çizebilirsiniz, siz de çizebilirsiniz. Hani ben Migros yapmıştım ya, yirmi üç Nisan Migros indirimleri.
Neydi?
Abi ben bunu biliyorum.
<laughs>
Allah belamı versin, evde var. Evde var, e, oradan buldum. Abi evde var.
Yine yanlış bilecek biliyor musun?
Allah çarpsın biliyorum.
<laughs>
Evde var, hatta ben bunu Konya'dan buldum. Konya Migros'tan aynen.
Konya'dan buldum. Hadi bakalım.
Allah.
Ya kötü çizdim ama bence oldu o kadar.
Abi çizim kabul ediyoruz. <laughs>
Adını bilmiyorum ya.
Ben adını da biliyorum kardeşim.
Sen de çizebilirsin.
Ben markayı biliyorum da modeli bilemiyorum. Markayı yazdım.
Hot Wheels.
Markası yok ki güzel kardeşim ya.
Hot Wheels markası.
Ya marka.
Hayır, marka derken atıyorum Ford.
Ha ha.
Yok öyle bir şey değil kanka.
Şimdi ee, arkadaşlar son sorumuzdu. Son sorumuzun cevabını heyecan dorukta.
Heyecan dorukta.
Gerçekten model cebimde. Doğru bileni çıkartıp o modeli ekstra olarak hediye edeceğim.
Eyvallah abi, cansın. Evde var zaten.
Ben almamıştım ama umarım gelir.
O, o da onun centilmenliğine kalmış, bilemem. Çevirebiliriz.
Abi benimkini çizmiş bu arada.
Kırmızı renkli ya.
Kırmızı renkli pedal driver.
Yok.
Fiyat.
Ben turuncu bir arabaya gitti benim
Sen
Abi direkt ismini
kafam.
sallamışsın.
yazdım ya.
Sen de pedal driver yazmışsın ama iki bin yirmi beş C kolisinin T H'ını sordum.
Neyin, hangisinin abi bu?
<laughs>
Abi bu da Migros'a geldi ya.
Tamam, Migros'a geldi.
Allah kahretmesin.
iki bin yirmi beşin şuradan <laughs> Şimdi ha diyeceğiniz.
Ya bu da var bende, bu da var bende ya.
Bunu doğru doğru ya, doğru ya. Of.
Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Yok öyle bir şey değil kanka.
Aa, bu, bu hangi şeydi ya?
Gerçekten hediye etmek için getirmiştim cebimde.
Bu hangi koli o zaman?
Ya.
Bunun kolisi hangisiydi?
Bu D'di herhalde. D miydi?
Bu da ya B'dir ya D'dir. Çünkü ikisi ortak geldi.
Aynen.
Karışık koleler geldi.
Ya kafayı yiyeceğim ya.
Ya bak burada da onun cevabı belki getiremezsem diye.
Ya bu da var evde ya.
Evet, şimdi herkes bu soruyu yanlış bildi değil mi?
Bir de çok seviyordum bu
Evet.
Yeni bir soru istiyoruz abi.
arabayı ya.
Yeni bir soru istiyorsunuz.
Nasıl ya, ben kazandım. <laughs>
Şimdi kazan kazanan çıkmazsa mecburen.
Kazanan var abi. Şey arkadaş kazandı birinci.
Ben kazandım ya.
Biz de eşitiz aynı.
Kazandık mı? Şimdi herkes eksi almış. Şimdi bölüm sonunda baktığımıza göre
Başar Başaramadık abi.
Deniz'in <laughs> bu durumda yarışmamızı Deniz kazanmış oluyor. Tebrik edelim kendisini. Alkışlıyoruz. Bu model olmayan kimde? Kimin modeli yok?
Bende yok o. O da yok.
Sen de? Sen hediyeyi aldım.
Bende var abi, benimki kutulu.
Al.
Bende de yoktu abi.
Evet tamam, sen al sen al.
<laughs> Al sana, sana hediyem olsun.
Sen bu beğenmedi abi, ona verelim
<laughs>
Yok yok, sende kalsın, aynen, sıkıntı yok.
bence.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Abi çok saçma sorulara eğlendim. Custom Camaro'yu yanlış yapmasam. Yemin ediyorum hep böyle oluyor abi ya.
Bir de bir de o kadar büyük konuştu ki ben dedim herhalde biliyor yani. Diğerleri yanlış yaptı.
Abi ikisi de var, ikisi de var evde ya. Duruyor, ikisi yan yana duruyor hatta ya.
Videomuzun sponsoru olan Matdiecast'e çok teşekkür ederiz. Bizlere gerekli alanı temin etti ve gerekli modelleri verdi. Hadi video devam edelim.
Öncelikle yarış çok güzeldi. Zorlayıcı sorular da vardı, kolay zor sorular da vardı. Ee, arkadaşlar çok güzel yarıştı. Zaten aramızda on puan fark vardı bir soruluk. Matt Diecast ve Baran abiye bu etkinliği düzenlediği için çok teşekkür ederim.
Ee, yarışma çok güzel geçti. İki arkadaşımı da tebrik ediyorum. Çok güzel yarıştılar. Ee, bu yarışmayı düzenlediği için Baransel abiye teşekkürlerimi sunuyorum. Ve beni bu yarışmaya çalıştırdığı için kız arkadaşıma teşekkürlerimi sunuyorum buradan.
Arkadaşlar yarışma gerçekten çok güzeldi. Bu yarışmayı düzenlediği için Baransel abiye ve sponsorluğunu yaptığı için Matt Diecast'e çok teşekkür ederiz. İki yarışmacı arkadaşım da çok güzel yarıştı. Deniz birinci oldu maalesef. <laughs> Herkese çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için çok teşekkürler.
Mükemmel bir yarışmanın sonuna geldik. Sıra geldi hediyelerimize. Önce üçüncü kişiyi davet edelim ve ama iki ile üç aynı puan mıydı?
Aynen. Taş kağıt makas gel.
İkinci... Aynen gel. Taş kağıt makas.
Gel taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Kim üçüncü, kim ikinci taş kağıt makasla belirleyeceğiz. Üçte biter.
Ya nasıl üç ya?
Bir bir.
Ya.
iki bir.
İki bir. Bu olmaz, bu olmazdı.
Ya oğlum ya.
Abi ben direkt yumruk bıraktım, o sonradan makas yaptı ya.
Abi sen...
Devam.
Başla.
İki iki.
Ya. Ben sansürleyelim.
Gel.
Ben kendim sansürlüyorum.
Video, videomuzun üçüncü kazananı davet ediyoruz. Ee, Seyit üçüncü oldu maalesef. Hediyelerini temin edeceğiz. Güle güle kullan. Güzel günlerde istersen bir aç. Rica ederim. Sizinle yarışmak bir zevkti. Gerçekten eğlendim. Ee, garaj. Altılı garajımız. B M W garajımız. Bir de içine koy. <laughs> Hemen Seyit aç mı diye altından bakıyor. <laughs> Bir de Emiş Vagon. Kendisine çok teşekkür ederiz Seyit. Ayağına sağlık.
Ben teşekkür ederim abi. Ben oturayım mı şuraya?
Videomuzun ikincisini davet ediyoruz.
Ahmet, Ahmetciğim.
Merhaba abi.
Teşekkür ederiz. Ayağına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Bu da senin hediyen. Açabiliriz.
Şöyle Nismo Garaj
Nismo Garaj.
ve bir adet de J Collection'dan araba.
Hayırlı olsun. Güzel günlerde sergilemen dileğiyle.
Teşekkür ediyorum.
Bu R otuz iki mi olması lazım?
Aynen.
Aynen. R otuz iki. Güzel günlerde sergile.
Teşekkür.
Seni de yerine alalım. Ve sıra geldi şampiyona. Deniz. Tebrik ederim seni kardeşim. Ee, adam gerçekten çalışmış. Not çıkarmış. Gerçekten, hatta notlarını bize bir göstersene.
Aynen.
Bak. Adam bir e, ses kanalında arkadaşlarla buluşup e, bunların işte cevabını. Gerçi Ahmet'i de kız arkadaş çalıştırmış ama
Evet.
Ama sana bak, sana kartonetsiz araba geldi, bana kartonetli geldi. Ben kartonetli biriktiriyorum, sen açık biriktiriyorsun. Güzel denk geldi.
Evet.
güzel denk geldi. Demek ki adil bir taş kağıt makas olmuş. Gördüğünüz gibi adam not, not biriktirmiş. Haydi bakalım. Hediyeni aç. Ee, hediyeni de bizlere göster.
Güzel.
Önce kutuyu aç istersen. <laughs>
Burada ışıklı
Işıklısı.
Işıklı.
garaj var.
Aynen. Işıklı garaj.
Kırmadan çıkarırsam şöyle.
Elektrikli mi peki, pilli mi?
Ee, pilli galiba, pilli pilli.
Pilli olması lazım. Pilli pilli evet.
Şöyle. Tamam, pil yokmuş ya.
Bir adet.
<laughs>
<laughs> Işıklı garaj pili yokmuş diye.
Yok, hayır, şey ışığı yanıyorsa göstereyim.
İki tane de
Ben burada ben burada ışık koyarım.
<laughs>
<laughs> Evet. Hediyeni de istersen araç modelinde bizlere göster.
Evet, burada da R otuz ikimiz var bir tane.
R otuz ikimiz var. Tebrik ederiz kendisini.
Ben çok teşekkür ederim.
Başarıların devamını dileriz inşallah.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Alkış.
Arkadaşlar
Videoyu beğenip ab- Abi kanala yoktu ya daha ne?
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Ne söyleyelim?
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım lütfen. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.